Kusura bakma üstad. Geç saate kadar beklettim seni. Son anda bir dosya geldi valilikten. Onu okuyup öyle çıkmam gerekti.
Önemli değil müdür bey. Özel müşterilerimiz için yirmi dört saat açık kalırız gerekirse.
Eyvallah. Biliyor musun Aleko? Seni çok kıskanıyorum.
Neden müdür bey?
Ne güzel. Ununu eleyip eleğini astın. Emekli oldun. Stresten, gürültüden uzak kafa dinliyorsun. Ya baksana şu halime. Benim kafamda saç kalmadı. Hala sabahtan akşama kadar bin türlü itin kopuğun peşinde koşturuyoruz.
Aslına bakarsan ben de bazen eski günlerimizi özlüyorum. Arada eleğimi astığım yerden alsam da şöyle sağlam bir operasyona katılıp birkaç yılanın kafasını essem diyorum.
Of of. Ne günlerdi değil mi ama? Şu Zürih operasyonunu hatırlıyor musun?
<laughs> Hatırlamaz olur muyum? Hollywood filmi gibi operasyondu. Az kalsın havaya uçuyorduk ikimiz de.
Ama biz de iyi ikiliydik be o zamanlar.
Evelallah. Biz hala süper ikiliyiz müdür bey.
Eyvallah.
Hayırlı işler.
Kusura bakmayın. Kapalıyız gençler. Bu son müşterim.
Kes tıraşı ihtiyar. Çok konuşma.
Çabuk bitir orada işini. Sonra gel bizim şu sakalları da alıver hemen.